Uyan. Ya uyandım ya, niye üstüme basıyorsun? Bugün oyuncak günü okulda. Tamam be. Aa, ben oyuncak. Ya ver şu oyuncağımı, ver. Ya ver ya. İlk önce ben uyandım ve ben alacağım o oyuncağı. Hayır, alamazsın. Okulun en güzel kızı benim. Heh. Hem bugün güzellik yarışması var. Heh, ben kazanacağım. Ver şu oyuncağı ya, git. Ha, ne diyorsun? Sana ne? Heh, çantama koyayım. Senin çantanda da amma yemek varmış. Senin çantanda çok yemek var. Annem niye sana çok yemek koydu? Evet, çok yemek aldı. Koydu. Git, git. Heh. Neyse. Şöyle benim işler hazır. Ah, okul çantamı alıp geleyim. İçinde çok malzeme var. Heh. Okul çantamı aldım. Kardeşim, okul çantamı seninle paylaşmayacağım. Ya! Gelir, gelirsen paylaşırım. İyi tamam, geliyorum ya. Tamam. Hadi okula gidelim. Ah, bunlar benim. Tamam, iyi. Şunlar da senin. Heh, tamam. Hadi koydum, gidiyoruz. Hadi. Ben zaten bu, bugün ikimiz okulda yeniyiz. Hadi. Şuraya oturalım. Merhaba. Bugün okulumuzda yeni kişiler var. Yeni kişilerin adı Ponçik Ponçik. Hadi tahtaya gelin. Hadi çocuklar tahtaya gelin. Öğretmenim, herkesten mi kast ediyorsunuz? Hayır. Ta Pompon gelin.
Siz neler yapıyorsunuz? İlk önce anlatın. Eee, ya ben söyleyeceğim. Ya ben söyleyeceğim. Ben, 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 ben. Ee, çocuklar. Öğretmenim tamam. Biz çok kavga ederiz. Ranzamızı paylaşamayız. Evet. Ve bu benim ikizim Pompon. Bu da benim ikizim Pompon. Tanıştığımız ben de gergedan memnun oldum Pompon. Ne yapıyorsun kızım? Ya, yapıyor. Ya ne yapıyorsun kızım? Ya adımı söylüyorum, adı sen de söylesene. Merhaba, benim adım Pembe Panda. Memnun oldum Pompon. Tamam söylüyorum. Merhaba, benim adım Baykuş. Ya yeter ya. Ya hayır, yeter değil. Haydi arkadaşlar, bütün herkes ismini söylesin. Cıt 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 cıt. Pardon da benim ikizim yanımda olması gerek. İkizim. Ne ya? İkiz, bak benim sinirimi bozma, tamam? Ne tamam baba? Kardeşine tamam gel demen gerek. Heh, öğretmenim artık onlar gidebilir mi? Biz geleceğiz. Evet. O zaman biz gidelim hadi. Merhaba, beni tanıyorsunuz ama bu benim ikizim olduğunu bilmiyorsunuz. Benim göbek adım Baykuş. Bunun da ismi Baykuş. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben kedim. Ben de Baykuş kedim. Pardon da size isimlerinizi biliyoruz. Siz çıkar mısınız? Ay gel ya. Hocam biz yan yana oturabilir miyiz? Olur yavrum. Çıkın. Hey, benim de ikizim var bir kez. Hı. Allah Allah bir de. Ben hocam ben nereye oturacağım? Bir yere otur. Hah, şuraya oturayım. Hocam benim de ikizim var. Çocuklar herkesin ikizi var. Tamam. Hocam iyi de benim de ikizim var. Ya ben ilk önce söyledim. Sana ne, ben söyleyeceğim. Çık.
Kızım ne yapıyorsun? Öğretmenim ilk önce ben söz hakkı aldım. Çocuğum kuralları öğrendin. İlk önce o söyler. Çık bakayım. Hah çocuğum gel bakalım. Bugün anlaşılan konumuz ikizler. Tamam mı? Tamam. İkizim gel. Benim adım Por. Ponçik Por. Ponçik Mor benim adım. Benim de adım Ponçik Mor At. Evet, benimki de Ponçik Fare. Tanıştığımıza memnun oldum. Bu arada öğretmenim diyordu ki bu okulda bir üç tane ikiz varmış. Onların bir tahtaya gelmesini istiyorum. Hocam izin veriyor musunuz? Evet çocuklar. Tahtaya gelin. Öğretmenim biz yan yana otururuz. Çık. Çık. Uy, bizim de işimiz var. Hocam ondan sonra bendim. Ha. Ay bizi bir de itiyor ya. Evet. Aşkım ya. Şuraya oturalım. Üçüzler tahtaya gelsin. Geliyoruz öğretmenim. Çocuklar bu arada birazdan zil çalacak. Arkadaşlar biz üçüzüz. Ve biz hiç anlaşamayız. Evet. Benim düşmanım da burada. Sensin. Ben niye? En dövüştüğümde kişi karşımda. Ben de ay aşk olsun. Ya bir de ben de böyle konuşma. Baksana bak öğretmenim makyajımı benden aldı. Aa çocuğum ver. Evde aldı öğretmenim. Benim makyajımı bile bakın yüzündeki makyaj var ya hani benim fırından aldı da sürdü. Annem bile izin vermiyor. Geceleri benim fırından sürüyor. Bir bakıyorum ki fırıma oh bitmiş gitmiş. Farımı bitirdi bu arada. Artık bu fardan kalmadı. Ya dokunma gözüme, gözüm acıyor. Kim o sakız çiğneyen?
Üçüzler geçin. Ama çıkın siz. Hı. Daha. Gelin bakalım. Üçüzler.
Tamam, sonlara doğru geliyoruz. Kapat.
Ay çocuklarımız. Aa, neyse ya, okula gitmişlerdir. Hadi biz uyuyalım. Aha, bir şey.
Bitiş.
Hadi çocuklar. Hadi üçüzler. Kara üçüzler tahtaya gelsin. Benim adım Panda. Benim adım Kuşçuk. Benim adım Geyikçik. Ben ben başlıyorum. Benim düşmanım da bu geyik. Ya bana geyik deme. Her gün bana bu, benim de bu.
Kurabiye tamam.
Düşmanım.
Tamam. Bitti.
Çocuklar hadi. Geçin yerinize.
Bitti. Bitiriyoruz.
Ay. İstediğinizi yapabilirsiniz çocuklar.
Hadi kanalı bay bay da kapatalım. Hı, hadi.
Arkadaşlar son minişlerim bitti ama buradan em, en güzel minişi seçin herhalde. Hepiniz şu minişi diyecek. Bu minişi diyecek. Şuradan da size oyuncaklarımı göstermek istiyorum. Böyle bir tane minişim var. Yani miniş değil, böyle bir şey. İşte şöyle bir şeylerim var.
Aşağıdan göster.
Böyle bir şeylerim var. Böyle şu. Şunu, şu da Toy Box'tan çıktı. Benim bir tane çok aradığım oyuncak var. Ama hiç bulamadım. İşte onun kanadı şöyle. Şurada böyle gösterdim bunu. Şöyle bir tane de penguen. Şöyle bir balon. Ay gösteremiyorum arkadaşlar. Şurada işe yaramaz Toy Box'tan çıktı. Bu da böyle bir tane kağıt. Ders yaparsam. Bu da böyle bir tane e, şey.
Bir aşağıdan tut. Aşağıdan tut.
Hı.
Hı.
Bu da bir tane annem bana öğretmesi için örgü. Bu da bir tane zincir. Annemden aldım. Bana hediye etti. Böyle bir tane işe yaramaz, çalışmaz oyuncak Toy Box'tan çıktı. Bunlar da benim çay partime davetiyelerim. Üç tane. Bu da benim bir tane böyle bir şeyim. Kullanırım diye belki. Yani böyle bir tane yine boş kaldım. Ders falan öğretmencilik. Yani böyle bir tane öğretmencilik yaparken. İşte şu minişlerim. Şu ve şu Şu ve şu aynı gibi değil mi arkadaşlar? Ama şunlar çok üçüze benziyor. Yeni aldıklarım on beş taneydi minişlerim. Onlar da işte bu, bu ikisi, bu üçü, bu üçüzler. Ondan sonra bunlar. Yeni aldıklarımı gösteriyorum. Bunlar, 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 ay bu. Bitti. Um, heh, bir de bu. Umarım saymışsınızdır. Size bay bay. Bay bay. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Şöyle aşağıdan videomuzu beğenin. Ve bildirime basın. Bay bay.